Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün altıncı sınıf Türkçe dersi yazım kurallarını işleyeceğiz. Büyük harflerin kullanımı. bir. Cümleler büyük harfle başlar. Kurbağa bu kez daha yükseğe sıçradı. iki. Kişi ve hayvanlara verilen isimler büyük harfle başlar. Bizim Ali pamuğu çok sevdi. Dün Karabaş evden kaçtı. üç. Özel adla ilgili olarak kullanılan saygı sözleri, ünvanlar büyük harfle başlar. Bu kekleri de Ayşe Hanım getirdi. Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Paşa Türk milletinin önderi olmuştur. Avukat Deniz Bey davayı kazandığımızı söyledi. dört. Kurum kuruluş adları büyük harfle başlar. Bugün Türk Dil Kurumu'na gittik. Babam Devlet Arşivleri Genel Başkanlığı'nda çalışıyor. Kitap, gazete, dergi, film, tiyatro isimleri büyük harfle başlar. Birçok kişi Evim Sensin'i birkaç kez izlemiş. En sevdiğim roman Viran Dağlar'dır. Bütün yer adları büyük harfle başlar. Kızılay'da buluştuk, sonra İzmir'e gittik. Okuldan Kavaklıdere'ye kadar yürüdük. Millet, din, dil isimleri büyük harfle başlar. Öğrencilere Türkçenin gücü anlatıldı. Rehberimiz burada çoğunlukla Katoliklerin yaşadığını söyledi. Irmak, göl, deniz, ova gibi adlar yer adlarıyla kullanıldığında büyük harfle başlar. Okulca Tuz Gölü'ne bir gezi düzenleyeceğiz. Marmara Denizi'nde deprem olmuş. Gençliğimde Ağrı Dağı'na tırmanmıştım. Gezegen ve yıldız isimleri büyük harfle başlar. Bir uzay aracı daha Mars'a gidecekmiş. Bilim adamları yakın zamanda güneş tutulması gerçekleşeceğini söylüyor. Ay dünyanın etrafında döner. Akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan sözcükler büyük harfle başlar. Telli Baba, Nene Hatun gibi. Milli ve dini bayram adları büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı için hazırlık yapılıyor. Yön isimleri özel, özel addan önce kullanılırsa büyük, sonra kullanılırsa küçük olur. Bu yıl Kuzey Avrupa'daydım. Avrupa'nın kuzeyi bu kadar soğuk mu? Belli bir saat gösteren gün ve ay isimleri büyük harfle başlar. Ali de yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi Pazar günü doğmuş. Mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Sevgili dostum, canım arkadaşım.
Saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam, mevki, ünvan sözleri büyük harfle başlar. Sayın Başkan, Sayın Rektör, Sayın Milletvekili, Sayın Müsteşar. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt gibi yapı adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Dolmabahçe Sarayı, Galata Köprüsü, Bodrum Kalesi, Pembe Köşk, Taşhan, Beyazıt Kulesi, Kız Kulesi, Sait Paşa Yalısı gibi. Özel isimlerden türetilen sözcükler de büyük harfle başlar. Türklük, Türkçe, Avrupalı, Müslümanlık, Fransızca, Arapça, İstanbullu gibi. Akrabalık bildiren sözcükler küçük harfle başlar. Dün sabah Meliha teyzem aradı. Gülderen halam bayram tatilinde bizi ziyaret edeceğini söyledi. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak isimlerinde geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak sözcükleri büyük harfle başlar. Konak Mahallesi, Ünal Sokağı, Tandoğan Meydanı, Atatürk Bulvarı, Yüksel Caddesi, Sıhhiye Meydanı, Gazi Caddesi gibi. Düşünce, hayat tarzı, politika gibi anlamlar bildirdiğinde Doğu ve Batı sözlerinin ilk harfi büyük yazılır. Bugün Batı'nın teknolojisi Doğu'nun çok ilerisinde gibi. D'nin yazımı. bir. Bağlaç olan D'da her zaman sözcüklerden ayrı yazılır. Cümleye genellikle dahi, bile anlamları katar. Bahçelerinde tavşan da vardı. Bu sanatçının resimlerinden de bahsedildi. Bir cümleden D çıkarıldığında cümlenin anlamı tamamen bozuluyorsa o D ektir ve sözcüğe bitişik yazılır. Örneğin bu evde annem yaşıyor. D'yi çıkarıp okuduğumuzda anlam bozulur. Bu ev annem yaşıyor anlamsız bir cümle olur. iki. Ek olan D'da. Her zaman sözcüğe bitişik yazılır. Eklendiği isme bir yerden kalma, bulunma, içinde olma anlamları katar. Eklendiği sözcüğün son ünsüzüne uyarak T T biçimini de alabilir. Çantada bir kurşun kalemle kağıtlar vardı. Çocuklar sokakta oynuyor. Gelecek sefere yemeği bahçede yiyelim. Yemekte bu akşam ne var?
Ki'nin yazımı. A. Ki bağlacı. İki cümleyi çeşitli bir il... Ki'nin yazımı. A. Ki bağlacı. İki cümleyi çeşitli ilgilerle birbirine bağlar. Ayrı bir sözcük olduğundan her zaman ayrı yazılır. Anladım ki her başarının başında çalışmak var. iki. İlgi zamiri olan ki. Cümlede daha önce adı geçmiş bir varlığın adının yerine kullanılabilen bir ektir. Her zaman bitişik yazılır. Ülkemizin doğal kaynakları batınınkinden daha çoktur. C. Sıfat yapan ki. Bir isme eklendiğinde yer ve zaman bildiren sıfatlar yapar. Kendinden önceki sözcüğü her zaman bitişik yazılır. Örneğin, çantadaki evrakları odama getiriver. Ayağımdaki nasır iyileşmedi. Geçen yılki festival daha canlıydı. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Ayrı yazılan yani bağlaç olan birkaç örnekte kalıplaşmış olduğundan sözcüğe bitişik yazılır. Bunlar belki, çünkü, halbuki, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki, illaki gibi sözcüklerdir. Soru iki mi'nin yazımı. Soru iki m, mi, mu, mü her zaman kendinden önce kendin Soru iki mi'nin yazımı. Soru iki m, mi, mu, mü her zaman kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Bu konuyu iyi anladın mı? Sen misin bana yapamaz diyen? Olumsuzluk eki m, ma, yor ekinin etkisiyle daralarak m, mi, mu, mü olur. Bunu soru iki ile karıştırmamak gerekir. Olumsuzluk eki m, ma her zaman bitişik yazılır. Söylediklerimi yazmıyor musun cümlesinde yazmıyordaki m olumsuzluk eki olduğu için birleşik, musun soru edatı olduğu için ayrıdır. Mi soru edatı cümleye soru anlamı dışında zaman, pekiştirme, şart, rica, şaşırma gibi anlamlar katabilir. Örneğin yemek de soğuk mu soğuk, pekiştirme, havalar soğudu mu kar yağar, zaman, acele edeyim derken anahtarları evde unutmasın mı şaşırma anlamı katmıştır. Sayıların yazımı. Sayılar yazıyla da yazılabilir. Akşam yemeğinden sonra iki kase muhallebi yedim. Bizim takım yarışmada beşinci olmuş. Marketten aldıklarımın beş altı tanesi bozuk çıktı. Saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilerine ilişkin.
Saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilerine ilişkin sayılarda rakam kullanılır. Manavdan beş kilogram elma aldım. Tren on otuzda hareket edecekmiş. Elbise dikmek için üç metre kumaş gerekiyormuş. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. otuz beş yaşında öğretmenliği bırakıp memleketine dönmüş. Okulda bin iki yüz öğrenci var. Birden çok rakamdan oluşan sayılar üçerli gruplara ayrılır. bin beş yüz yirmi üç. Sıra sayıları hem rakamla hem de yazıyla gösterilebilir. Rakamla gösterirken ya rakamdan sonra nokta konur ya da kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. Kardeşim üçüncü sınıfa geçti. Damla bu binanın beşinci katında oturuyor. Sinemanın ünlü yıldızı bugün doksan birinci yaş gününü kutladı. Sıra sayıları ekle gösterildiğinde rakamdan sonra nokta konulmaz. Üçüncü, beşinci gibi yazımlar yanlıştır. Üleştirme sayıları rakamla değil, yazıyla belirtilir. Okula girmeden önce ikişer sıra olduk. Öğretmenimiz herkese birer kitap hediye etti. Üçer gün arayla dört sınava gireceğiz. Üleştirme sayılarını rakamlarla gösterilmesi yanlıştır. Babam hepimize yirmişer lira harçlık verdi. Bu ay içinde tüm personel beşer gün izin kullanacakmış. Gelenekselleşmiş olan T C, Türkiye Cumhuriyeti ve T, Türkçe kısaltmalarının dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Kısaltmaların yazımı. bir. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her sözcüğün ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. T B M M, Türkiye Büyük Millet Meclisi, T D K, Türk Dil Kurumu. Büyük harfle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. T B M M Y, T D K Y, T R T'den, A B D'nin. iki. Küçük harfle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde sözcüğün okunuşu esas alınır. Santimetreyi, kilogramı gibi. Kısaltma büyük harfle yapıldığı halde bir sözcük gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. Babam BOTAŞ'ta çalışıyor. NATO'dan yeni bir açıklama bekleniyor. UNESCO'nun yardım fonuna bin T L bağış yapmış. dört. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. M, M M, C M, K G, G gibi.
Birleşik sözcüklerin yazımı. bir. Bitişik yazılan birleşik sözcükler. İki sözcük birleşirken ses düşmesi meydana gelmişse bu sözcükler bitişik yazılır. Cuma ertesi, cumartesi, pazar ertesi, pazartesi, ne asıl, nasıl gibi. Birleşen sözcüklerden ikincisi veya her ikisi de anlam değişmesine uğradıysa bu sözcükler bitişik yazılır. Karga burnu, aslan ağzı, hanım eli, balık sırtı, kedi dili, kara Fatma, Ali Nazik, gül kurusu gibi. Etmek, olmak, eylemek yardımcı fiilleriyle oluşan fiiller birleşme sırasında ses olayına uğramışsa bitişik yazılır. Kayıp etmek, kaybetmek, bahis etmek, bahsetmek, nakil etmek, nakletmek gibi. Somut olarak yer bildirmeyen alt, üst, üzeri sözcüklerinin sona getirilmesiyle oluşan bileşik sözcükler bitişik yazılır. Bilinçaltı, akşamüstü, olağanüstü, öğle üzeri gibi. Baş sözcüğüyle oluşturulan bileşik sözcükler bitişik yazılır. Baş köşe, baş öğretmen, başrol, aşçıbaşı gibi. Ağa, bey, baba, efendi, nine gibi sözcüklerle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Ağabey, hanım anne, beyefendi gibi. Ev sözcüğüyle kurulan bileşik sözcükler bitişik yazılır. Huzurevi, konuk evi, aşevi, polis evi, gözlem evi, yayın evi, doğum evi, bakım evi gibi. Biraz, birçok, birçoğu, birkaçı, bir takım, herhangi, hiçbir sözcükleri gelenekselleşmiş olarak bitişik yazılır. Ara yönleri belirten sözcükler bitişik yazılır. Güneybatı, güneydoğu, kuzeybatı, kuzeydoğu gibi. Şey sözcüğü her zaman ayrı yazılır. Ayrı yazılan bitişik sözcükler. iki. Ayrı yazılan bileşik sözcükler. Etmek, olmak, eylemek sözcükleriyle kurulan birleşik sözcükler birleşme sırasında ses olayına uğramıyorsa ayrı yazılır. Fark etmek, arz etmek, söz etmek, terk etmek gibi. Dış, iç, sıra sözleriyle oluşturulan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Ahlak dışı, hafta içi, yurt dışı gibi. Yiyecek, içecek adlarından biriyle kurulan bileşik sözcükler ayrı yazılır. Talaş böreği, beyaz peynir, yoğurt çorbası, kestane şekeri gibi. Ana sözcüğünün başa getirilmesiyle kurulan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Ana dil, ana yol, ana vatan gibi.
İkilemelerin yazımı. İkilemeler ayrı yazılır. Düşe kalka, çoluk çocuk, abur cubur, ışıl ışıl, derli toplu gibi. İsim durum ekleri ve iyelik ekleriyle oluşturulan ikilemeler ayrı yazılır. El ele, yan yana, diz dize, göz göze, dişe diş, baş başa, ardı ardına gibi. Pekiştirmelerin yazımı. M P R S ünsüzleri kullanılarak oluşturulan pekiştirilmiş sözcükler bitişik yazılır. Bembeyaz, apaçık, sapasağlam, çepeçevre, güpegündüz, yapayalnız, pespembe, kapkara, kupkuru, sapsarı, sımsıcak, düpedüz, tertemiz. Ses olaylarından kaynaklanan yazım yanlışı. Ünlü düşmesi. Türkçe'de bazı sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında veya başka bir sözcükle birleştiğinde ikinci hecelerinde bulunan ünlü düşer. Buna ünlü düşmesi denir. Eğer bu kural uygulanmazsa yazım yanlışı ortaya çıkar. Burun u, burnu, omuz u, omzu, alın ı, alnı, bahis etmek, bahsetmek, seyir etmek, seyretmek gibi. Ünlü daralması. Son hecesinde A E geniş ünlülerinden biri bulunan fiillere yor eki getirildiğinde A E ünlüleri I, I, U, Ü'ye dönüşerek daralır. Bu kurala uyulmaması yazım yanlışına sebep olur. Örnek: bekliyor değil, bekliyor, anlıyor değil, anlıyor, izliyor değil, izliyor. Ünsüz benzeşmesi. P Ç T K, F S Ş H sert ünsüzlerinden sonra C D G ile başlayan bir ek geldiğinde C D G ünlüleri Ç T K'ye dönüşür. Simitçi değil, simitçi, gözlükçü değil, gözlükçü gibi. Ünsüz yumuşaması. P Ç T K sert ünsüzlerinden sonra ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde bu ünsüzler B C D G ve yumuşak G'ye dönüşür. Bardakı değil, bardağı, kitapa değil, kitaba. Özel isimler bu kurala uymaz. İzmiti gibi. Ünsüz türemesi. Bir sözcük kendisinden sonra etmek ve olmak fiilleriyle birleşirken ünsüz türemesine uğruyorsa bu fiiller bitişik yazılır. His etmek, hissetmek, hal olmak, hallolmak gibi. Yabancı kökenli sözcüklerde ünsüz yumuşaması olmaz. Sanatı, milleti, hukuka, ankete gibi.
Yazımı karıştırılan sözcükler. Türkçe'de bazı sözcüklerin yazımında sıkça hata yapılmaktadır. Bir sözcüğü ile kurulan ve belgisizlik bildiren birleşik sözcüklerin yazımı karıştırılabilir. Birkaç, bir takım, birçok, biraz, hiçbir sözcükleri bitişik yazılmalıdır. Bir takım sözcüğü cümle içinde kazandığı anlama göre bir takım biçiminde de yazılabilir. Eğer bir sözcüğü sayı bildiriyorsa bu sözcük ayrı yazılır. Mağazadan bir takım elbise aldım, sayı bildiriyor. Onunla bir takım sorunlarımı paylaştım, sayı bildirmiyor. Hiçbir sözcüğü bitişik yazılırken her bir sözcüğü ayrı yazılır. Sıradakilerin her biri yaşlı ve hastaydı. Herhangi sözcüğü bitişik yazılır fakat bundan sonra gelen bir sözcükten ayrı yazılır. Sizden herhangi bir şeyi isteyemem. Herhalde sözcüğü belki anlamında kullanılıyorsa bitişik, her durumda anlamında kullanılıyorsa ayrı yazılır. Beni herhalde hatırlamamıştır. Bizim herhalde bu davayı kazanmamız lazım. Şey sözcüğü hiçbir zaman bitişik yazılmaz. Hadi bir şeyler yiyelim. Korkacak bir şey yokmuş.